En acemi paylaşımlardan tekrar merhaba. Üst göğüs ağırlıklı bir paylaşım olacak bu. Eğer üst göğsünüz pek gelişmiyorsa bu uygulamayı iki hafta üst üste yaptığınızda zannediyorum ki güzel bir değişim elde edeceksiniz. Önce açılı sehpada üst göğüsü çalışıyoruz. Yapabildiğiniz kadar burada yapın. Ağır kilodan hafif kiloya doğru giderek yakmaya yönelik bir çalışma yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde yaparken şunu da yapabilirsiniz. Yani iki kademeli bir ağırlık düşürme değil de üç kademeli bir ağırlık düşürme de yapabilirsiniz. Bu sizin için daha çok faydalı olacaktır. Sonrasında benim en çok tavsiye ettiğim hareket bu. Ee, yine üst göğüse yönelik. Önce e, biraz öne doğru geliyorsunuz. Arkadan öne doğru çekerek yukarı doğru bu hareketi yapıyorsunuz. Hafif kiloyla e, bu yirmi olabilir, on beş olabilir, hatta on olabilir. Çok faydasını göreceksiniz. Bazı yerlerde geri doğru gideceğiz. Ee, yine hareketi aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz orada da. Hatta bazen gerideyken kendimizi biraz daha e, geriye doğru yaslarmış gibi yapacağız. Bazen öne doğru yaslarmış gibi yapacağız. Bu şekilde açıları değiştirmeniz sizin için her zaman faydalı olacaktır. En azından benim için faydalı oluyor. Bunu da belirtmekte yarar var. Burada yaparken e, şunu da yapabilirsiniz. Bazen bir kolunuz daha içte, bir kolunuz daha dışta. Yani bir eliniz daha içte, bir eliniz daha dışta e, olacak şekilde de çalışabilirsiniz. Daha iyi kasılma e, sağlar. Yine kiloları değiştirip daha hafif bir kiloya geçip yakma işlemine devam ediyoruz. Bunu iki hafta üst üste yaptığınızda bir kalıcı değişim olduğunu göreceksiniz. En azından ben de öyle oldu. Üst göğsün ciddi anlamda dolduğunu fark ettim. Zaten antrenmanı yaptığınızda da o gün için çok büyük bir değişim olduğunu, biraz da pump'tan kaynaklı bir değişim olduğunu göreceksiniz zaten. E, hangi bölgeyi çalıştırırsanız o bölgede ciddi bir gelişim, dönüşüm oluyor. Demin dinozor beyde de gördüğümüz gibi çalışan bacaklar, demirler işliyor, genişliyor, büyüyor.
Yine çok sevdiğim hareketlerden bir tanesi. Burada tabii aslında bir yanlış yaptık. Üst göğüse yönelik bir video çektiğimizi unutup kafamıza göre daha çok alt göğüse tesir edecek veya göğsün tamamına tesir edecek bir çalışma yaptık. Peki farkı ne? Farkı şu, burada oturduğum kısım çok yukarıda. Bunu mümkün olduğunca aşağıya doğru indireceksiniz. Ve kollarınız biraz daha yukarıda olacak. O şekilde çalıştığınızda en azından ben de daha etkin bir üst göğüs çalışması, değişimi olduğunu ben fark ettim. Burada yine kiloyu düşürerek mümkün olduğunca yakmaya yönelik bir uygulama yapıyoruz. Birkaç kere kiloyu düşürüyoruz. Ve hep söylediğim gibi yani mesela bu hareketlere diğerlerinde de odağınız, zihniniz kesinlikle ellerinizde olmayacak. Burada göğüs mü çalışıyoruz? Göğüsten sıkıyormuş gibi işte bunu hissederek, oraya motive olarak, göğüs kaslarına motive olarak mümkün olduğunca böyle omuz ve göğüs kısmını düşünerek ve oradan bu hareketi mesela tam eller birleştiği noktada göğsü kasarak yapmanız gerekiyor. Yoksa sadece ellerimi birleştireyim, odağınız ellerde olursa yine bir çalışma olur. Ama benim tavsiyem her zaman hangi bölgeyi çalışıyorsanız orayı sıkmak, orayı germek, oradaki kasların aslında kolu işte çekmeye çalıştığını fark ederek bu mantıkla yapmaktır. Böyle yapıldığı zaman daha doğru bir antrenman şekli oluyor. Hangi bölgeye çalışıyorsanız oradaki kasların o hareketi yaptırdığını düşünerek, bilerek, motive olarak ve orayı sıkarak yapacaksınız. En sonunda da daha yoğun bir sıkma işlemi yapmak için, daha yoğun bir şekilde hissetmek için gördüğünüz gibi tek bölge çalışıyorum. Yalnız burada fazla ağır girmeyin. Ben burada biraz ağırlığı arttırdım yine tek bölge girdiğim için, tek kol girdiğim için. Siz de ağırlığı arttırabilirsiniz ama fazla arttırmayın ve diğer eliniz kesinlikle e, makinenin diğer kısmında olsun. Yani elinizi belinizde koyarak veya yan tarafa tutarak yapmayın. Çünkü bu şekilde belinizi incitebilirsiniz. Sıkıntı yaratabilirsiniz. Bunun da bilgisini verelim.
Yeniden görüşene dek lütfen abone olun ve beğenin.
Mustafa Köste hovardalıkta yedi derler. Canıma kıyarım. Vallahi şart olsun kıyarım.